Arkadaşlar ben Doğukan Altunay. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Aması yok. Bu kadar yani. P U B G Mobile'e bir, bir tane adam var, hile açıyordu beleşe. Deneyeyim dedim ama light atacaktım. Bir baktım açıldı. Ama zaten bot hesabı olduğu için o hesapta sildim. Yani ben silmedim de kendisi ban yedi. Ban diye böyle. İptal.
Tamam. Bu sefer bu seferki amayı bulduk çünkü bu sefer yabancılarla konuşuyoruz. Amına koyayım. Ben bunu normalde videoda söyleyecektim. Mikrofon açık olduğunu görünce şey oldum. Ben bir Morse kaldım. Tümünde konuşan var mı bir oraya açık dedim. Ve orada birini fark ettim sanırım.
Vero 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 vero. Farmdan çıkmak üzereyim mi? Hayır dediler. Ananın avradını dediler. Asıl ben sizin... Neyse. Bir numara ananın. Tıkıdık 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 ne la ne. Nık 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 nık. Nereden geliyor bu piç? O piç kurusu artık bir şey konuşamaz. Çünkü ben varım. Hmm. Farmın kralı yoktur babo. Öyle bir laf var ama ben uydurdum. Tabii ki de neremden? Götümden uydurdum amına koyayım. Bir şey diyeceğim ama neyse. İç şu sodayı, hadi ben siktirip gidiyorum.
Boş boş konuşmayayım, kapat lan. Bir dakika, bu bir Türk. Ay. Ben buraya bir efekt koyarım. Onu koyayım. Uzi'nin almışlar, sömürmüşler Uzi'yi. Mermisine kadar sömürülmüş Uzi varsa eyvallah. Şu video var ya, hak ettiysem hadi eyvallah olsun. Bir de TikTok'ta şu sesler var. Bedel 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 ananı sikeyim. Ay, iyice hasta almışım ben lan. Vurkaç taktiği diye bir şey vardır arkadaşlar. Onu yapmayın. Size bir anı anlatsam mı diye düşünüyorum da. Siktir et amına koyayım. Sen, sizde bir şey var mı? Yok.
Ay ben iyice hastalandım arkadaşlar. Az önce bir hapşırışım vardı. Hapşır diye. Herkes oha diyor böyle. Orada biri mi var? Cetariler kaşlarını destan örgüler. Al bayrağını destanlar yazar. Evet arkadaşlar, artık buradan kaçış vaktimizde. Abi şansıma bugün girsin. Ay konuşamadım ben. Neyse arkadaşlar, yani bu kadardı. Bugün videomuz bu kadar boş bugün diyeceğim de. Niye döndüyse artık ekran. Şöyle bakalım. Gelin ben envantere bakalım bir de. Birazcık böyle bir bakalım şuradan. Bir şeyler gelmiş. Bir sürü siktir boktan. Bu neymiş? Sezon dört şu var. Şu var. Klasik var. Bu neymiş? Oo, bu güzelmiş. Bunu ben onayladık. Bende ne var? Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımıydı bu. Kutu açılımımız. Bugün birazcık da kutu açılımı dedik. Neyse siktir lan. üç yüz A G'miz de olsaydı güzel olurdu. Hemen şuradan.
Eğer bir bok anladıysam Arap olayım diyordum ya arkadaşlar. Tamam, Arap olabiliriz şimdi. Hemen Arap olalım. Evet arkadaşlar, Arap oluyoruz. Bugün ben de Arap kıyafetine uygun bir şey var mı bakalım. Evet arkadaşlar, Arap olduk bugün. Nasıl Arap'ımız? Şaka lan. Bu nasılmış? Bu güzelmiş lan. Kalsın bu. Kask var. Güzel. Neyi takalım? Şu benim klasik bordo bereli çatar hilal kaşlarını var ya, onu takak. Gözlük takamıyorum çünkü bu var. Şunu taksak, durun bir saniye. Şunu bir... Uuu, gözlük takabiliyor muyuz abi? Gözlük takamıyorum ya şu. Bir de yanında bu. Oo tamam. Kıyafetim var. Çantalarım güzel. Başka kıyafet alt. Neyse, silah değiştirerek. S S K'nın bu şeyi biliyor, seviyorum ama süreli ya. on dört bin B P'miz varmış bizim. O B S'de bizim bir şeyimiz yok mu ya? Neyse. Bir pompalıyı çıkıyoruz. Keskin nişancımızda olması lazım A V M'de veya da Kar doksan sekizde nişancımızda var. Nasıl bu? Bu güzel. Bunu beğeniyorum ben. Bir de bizim hafif makinalılarda bir şey daha olacak. Sınırsız. Güzel bu da. Tabanca, makinalı, pompalı, keskin nişancı. Otomatik. Şunda var. Şunda var. Ve ben takmıyorum. Q B'de var. M K bu ne? kırk yedide var. M K kırk yedideki bu da güzel. Şurada şunu arıyorum ben. Güzel bir şey silah vardı burada. A K M'yi almayı planlıyorum abi. M dört yüz on altıya. Hafif makinalılarda şey var. Ee, U M P var. Şunu da bul-, bulabilirsem. Hatta şimdi bakalım mı? Gelin dükkanlara bakalım. U C'ye bir yatıracağım yani. Alacağız inşallah bir gün. Şuralardan bulabiliyordum ben. B P M P var. Hadi açalım mı lan? Hadi dua edin. yedi bin B P harcadık. Hadi bir yedi bin B P daha. Hadi bir harcayak. Bakalım. Bir yedi bin B P. Hmm.
Böyle böyle yapabiliyorsak güzel abi. Ya abicim. Maske falan verme ya. Bu ne, seksen yedi bin B P'miz ne bir şeyimiz kalmış. Kopya öğelerimizden bulanıyor. Üf ya. Bu ne? Üf. Dur, burada B P'lik bir şeyler vardı. Bir ton B P'lik bir şeyler. Aha buldum. Ananı sikeyim. Abi şuna ya şansıma sıçayım. Akrep var, mini var, mini bir şey var. Oha güzel hepsi. Prime şeyler var. La Casa de Papel miydi o? Oo. Oo. Oo, silah şeyler almam lazım. Benim bu yüz seksen yedi bin. Ebesinin hareketi ya. bin iki yüz U C alabiliyoruz. Abonelik istiyor ya bunun içinde. Aboneliksiz olsun. iki yüz B P. Tamam. on dört tane mi verdi? Ya benim bir şeyler satın almam lazım abi. Bir tane daha kutu açacağız. Sırada açalım. Bu kutuları da açalım. Birazcık kutu açma videosuna döndü. yirmi dakika mı bizim editör patlamasın inşallah diye dua edin. E şansımın zerresini sevmiyorum bu ne. Başka birleştirebilecek. Başka. Tamam. Bu kadar tamam. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Şu silahı çok seviyorum ya.